Herkese merhaba. Bu videoda Oppo A55'in bilmeniz gereken önemli özelliklerine yakından bakıyoruz. A serisi Oppo'nun yeni modelleri sürekli şekilde çıkardığı ve tüketicilere farklı seçenekler sunduğu bir seri ve A55 de bu serinin en son üyelerinden bir tanesi oluyor. Oppo A55'in tanıtımı Ekim ayının başlarında gerçekleştirilmişti ve geçtiğimiz haftalarda Türkiye'de de satışa sunuldu. Bu telefonun da önemli özelliklerinden bir tanesi yerli üretim etiketini taşıması, yani elimde görmüş olduğunuz Oppo A55 Oppo'nun Türkiye'deki üretim tesislerinde üretildi. Bu yılın başlarında Oppo A54 modelini tanıtmıştı. A55'te onun halefi olarak nitelendirebileceğimiz bir model. Birçok açıdan bu iki telefonun ortak özellikleri paylaştığını görüyoruz. Ancak söz konusu tasarım ve kamera olduğunda arada bir takım farklılıklar var. Bu telefon özellikle kamera tarafında sunmuş olduğu 50 megapiksel çözünürlüklü ana kamerayla farklı bir fotoğraf deneyimi sunuyor. Ancak öncelikle Oppo A55'in tasarımından konuşarak başlayalım. Bu telefonda da Oppo'nun A serisi telefonlarında görmüş olduğumuz tarzda bir tasarım var. Yuvarlatılmış köşeler, arkada klasik bir Oppo kamera modülü karşımıza çıkıyor. Ekranda telefonun gövdesine uyacak şekilde yuvarlatılmış köşelere sahip. Böylelikle oldukça kibar ve hoş görünümlü bir telefon var karşımızda. A55'in genel olarak tasarımı için bunu söyleyebiliriz. A55 sıvı sıçramalarına karşı dayanıklı bir gövdeye sahip. Bununla birlikte telefon sağlamlık hissini de iyi şekilde vermeyi başarıyor. A55'in mavi ve siyah olmak üzere iki farklı renk seçeneği var. Elimde görmüş olduğunuz siyah renkli modelin arkası yumuşak ve hafif pürüzlü bir yüzeye sahip. Aynı zamanda ışığa tuttuğunuzda kumlanmış bir desen de dikkat çekiyor. Bu da ince bir tasarım ayrıntısı olarak karşımıza çıkıyor. Kamera modülde bu siyah renkli ve ağır görünümlü telefonun havasını iyi şekilde tamamlıyor. Arkaya baktığımızda telefonun tasarımının yatayda tutulduğunda bir kamera gibi görünecek şekilde ayarlandığını görüyoruz. Oppo logosu ve kamera modülü, aynı zamanda kamera modülü üzerindeki 50 megapiksel yazısının yatayda konumlandırıldığı dikkat çekiyor. Telefonun ekran koruyucu filmi daha en baştan Oppo tarafından yapıştırılmış. Ayrıca kutudan da bir adet şeffaf kılıfı çıkıyor. Bu sayede Oppo sizi hem ekran koruyucu hem de kılıf masrafından kurtarıyor. Telefonun 8 mm'nin biraz üzerinde bir gövde kalınlığı var. Bununla birlikte arka yüzün hafif kavisli yapısı telefonu olduğundan biraz daha ince gösteriyor. 190 gramın biraz üzerinde ağırlık var. Yine de uzun süreli kullanımlarda A55 elinizde herhangi bir yorgunluk hissi yaratmayacaktır. Ön tarafta 6.51 inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip ekran yaklaşık %83'lük bir ekran gövde oranı sunuyor. Sol üst köşede de selfie kamera deliğini görüyoruz. Tam ekranda oyun oynarken veya video izlerken bu selfie kamera deliği göz tırmalamıyor. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Ekran çözünürlüğü 720x1600. 20'ye 9 görüntü oranlı bir ekran var karşımızda. Piksel yoğunluğu kağıt üzerinde düşük olsa da normal kullanımda yeterli keskinliği ve parlaklığı A55'in IPS LCD ekranı sunuyor. Ekran parlaklığı ortalamanın üzerinde 480 nitlik bir tipik parlaklık var. Maksimum parlaklık da 500 nitin üzerine çıkıyor.
Parlak güneş ışığı altında da yeterli bir kullanımı ekranın sunduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte görüş açıları da geniş. Renk canlılığı iyi seviyede bulunuyor. Renk sıcaklığı hafif sıcak tarafa doğru kaçıyor. Ekran ayarları içerisinden ekranın renk sıcaklığını elle ayarlama imkanınızın da bulunduğunu belirtelim. Ekran parlaklığının ortamdaki ışık şiddetine göre otomatik olarak ayarlanması da A55'in ekran özellikleri arasında yer alıyor. Ses tarafına geldiğimizde alt kenarda tek bir hoparlör var. Bu hoparlörün ses çıkış şiddeti akıllı telefon ortalamanın da sayılır. Ses kalitesi ise ortalamanın üzerine fazla çıkmıyor. Genellikle orta frekanslara odaklanan basın ve tizin fazla hissedilmediği bir ses çıkışı var. Yine de ayaküstü video izlemek istediğinizde veya bir şeyler dinlemek istediğinizde bu tek hoparlör yeterli olacaktır. Ancak gerçek anlamda bir multimedya deneyimi yaşamak isterseniz o halde bir Bluetooth hoparlör bağlamanız daha iyi olacaktır. Bu arada iyi bir haber, alt kenarda 3.5 mm kulaklık jackı var. Üstelik ikinci bir iyi haber daha var. O da A55'in kutusundan 3.5 mm uçlu bir kulaklık çıkıyor. Oppo'nun standart kulaklığını görüyoruz. Kalite açısından bu kulaklığın iyi olduğunu biliyoruz ki A55 kullanıcıları için de kutudan çıkan bu kulaklık fazlasıyla yeterli olacaktır. A55'in içerisindeki donanım bileşenlerine baktığımızda tıpkı A54 ve A16 modellerinde olduğu gibi 12 nanometre tabanlı MediaTek Helio G35 işlemcinin bulunduğunu görüyoruz. Elimde görmüş olduğunuz modelde 4 GB RAM ve 64 GB dahili hafıza mevcut. Aynı zamanda daha fazla depolama alanı için 256 GB'a kadar kartları destekleyen microSD kart yuvasından da yararlanabilirsiniz. Telefonun performansı günlük işler için yeterli. Kullanıcı arayüzüne gezinmek, uygulamaları kullanmak bu gibi işlerde A55 yeterli bir seriliği ve performansı gösteriyor. Oyun konusunda da bu telefonun yüksek donanım bileşenleri gerektirmeyen oyunlarda iyi iş çıkardığını söyleyebiliriz. Söz konusu PUBG Mobile ve bunun gibi oyunlar olduğunda grafik kalitesini düşürerek ve akıcılığı biraz azaltarak yeterli bir oyun deneyimi elde etmeniz mümkün olacaktır ki PUBG Mobile New State'te bu şekilde hamlelerimizi iyi şekilde gerçekleştirdiğimizi bu noktada belirtelim. Pil tarafına geldiğimizde bu telefonda 5000 mAh kapasiteli pil var. Genel olarak bu segmentte bu pil kapasite değerini görüyoruz ki A55'te o serinin çizgisinde ilerliyor. Bu pil işlemciyi ve ekranı dikkate aldığımızda 2 güne varan bir çalışma imkanı sunacaktır ki pratikteki deneyimlerimizde normal yoğunluklu kullanımda bir günü rahatlıkla aştığımızı gösteriyor. Telefonun kutusundan 18 wattlık şarj adaptörü çıkıyor. Bu şarj adaptörüyle 2 saati biraz aşkın zamanda telefonun pilini tamamen doldurmak mümkün oldu. 1 saatte ise %60'lık bir doluluğa ulaşmak mümkün oluyor. Oppo A55'i gece yatarken şarj etmeniz ve sabah tam dolu şekilde şarjdan almanız ve kullanmaya başlamanız en uygun kullanım biçimi olacak gibi görünüyor. Yazılım tarafına geldiğimizde Oppo A55'te Android 11 ve onun üzerinde ColorOS 11 yüklü olarak geliyor. ColorOS, Oppo'nun özelleştirmelerini barındıran bir kullanıcı arayüzü. Uygulama ikonu, hızlı ayarlar, bildirim merkezi bu gibi birçok açıdan Oppo'nun ColorOS işletim sisteminin farklılık içerdiğini görüyoruz. Oppo özelleştirmeler konusunda da kullanıcılara epey geniş bir alan sağlıyor.
Yazı tipi, uygulama ikonlarının görünümü, bu gibi unsurları özelleştirmeniz, en rahat edeceğiniz görünümü elde etmeniz imkan dahilinde bulunuyor. Bununla birlikte ana ekran görünümünü, uygulama menüsü biçimini de ayarlamanız mümkün. Eğer A55'i anneniz veya babanız için düşünüyorsanız en güzeli basit modu kullanmak olacaktır. Bu modda uygulama ikonlarının büyüklüğü artırılıyor, zil sesi seviyesi yükseltiliyor. Aynı zamanda ayarlarda da sunulan seçenekler aza indiriliyor. Bu sayede anneniz veya babanız ayarlar içerisinde yanlış bir şey yapmamış olacaktır. Google'un YouTube, Gmail gibi uygulamalarını yüklü olarak görüyoruz. Bunlar özel bir Google klasörü altında sunuluyor. Bununla birlikte araçlar içerisinde de kullanışlı çeşitli araçlar mevcut durumda. Telefon kopyalayıcı sayesinde eski telefonunuzdan verileri kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Telefon yöneticisi uygulaması ise tek bir dokunuşla A55'in performansını optimize etmenize ve performansı mümkün olan en iyi seviyeye çıkarmanıza imkan sağlıyor. Oyun alanı bölümünü Oppo A55'te de görüyoruz. A55'e bir oyun indirdiğinizde bu oyun otomatik olarak oyun alanı bölümüne ekleniyor. Burada telefonun performansını arttırmaya yardımcı olacak çeşitli araçlar var. Bununla birlikte oyun oynarken ekranın sol üst köşesinde bir çekmece göreceksiniz. Bunu ortaya doğru sürüklediğinizde de çeşitli kontroller, araçlar açılacak. Oyun sırasında ekran görüntüsü alma, rahatsız edilme engelleyecek çeşitli kontrollere ulaşma ve performansla ilgili çeşitli araçlar, bunlar oyun alanı panelinde sunuluyor. Güvenlik tarafına geldiğimizde bu telefonda sağ kenara yerleştirilmiş parmak izi okuyucusunun bulunduğunu görüyoruz. Bu parmak izi okuyucusuyla ekran kilidini hızlı şekilde açmak mümkün oluyor. İsabet oranı yüksek. Bununla birlikte parmak izi okuyucusunu pratik bulmayanlar için Oppo A55'te yüz tanımada kullanılabiliyor. Uygulamaları kilit koyma, başkasının görmesini istemediğiniz fotoğraf, video veya diğer dosyaları güvenli kasada saklama gibi güvenlik özellikleri de Oppo A55'te mevcut durumda. Kamera tarafına geldiğimizde arkada 3 tane kameranın bulunduğunu görüyoruz. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğe ve f1.8 diyafram açıklığına sahip. Bunun yanı sıra 2 megapiksel çözünürlük ve f2.4 diyafram açıklıklı makro ve derinlik kameralarını da arkada görüyoruz. Ön tarafta ise sol üst köşeye yerleştirilmiş bir selfie kamerası var. Bu selfie kamerası da 16 megapiksel çözünürlük desteğine sahip. A55'te daha önceki Oppo telefonlarından bildiğimiz kullanması ve öğrenmesi kolay bir kamera uygulaması bulunuyor. Ekranın bir tarafında çeşitli çekim modları var. Fotoğraf ve videonun yanı sıra gece ve portrenin de buraya eklendiğini görüyoruz. Daha fazla bölümünde ise 2 megapiksellik makro kamerayı kullanmanızı sağlayacak bir makro modu da mevcut durumda. Aynı zamanda size çeşitli ayarları yapma imkanı sağlayan Pro modunu da burada görüyoruz. Ekranın diğer tarafında ise HDR, flash ve bunun gibi ayarları hızlı şekilde erişmenizi sağlayan bir çubuk var. Aynı zamanda burada küçük bir çizgi görüyorsunuz. Onu da aşağı doğru sürüklediğinizde çerçeve, sayaç ve 50 megapiksel ayarlarına da buradan ulaşmanız mümkün oluyor. Ekrana dokunarak netleme ve çekim yapma ve bunun gibi çeşitli çekim kontrolleri de kolaylıkları da Oppo A55'in kamera uygulamasında bulunuyor. A55, A54'ten arkada barındırdığı daha yüksek çözünürlüklü kamerayla ayrılıyor ve gerçekten de bu farklılığın fotoğraf deneyimine ve video deneyimine olumlu şekilde yansıdığını görüyoruz.
A55 ile çekilen fotoğraflara baktığımızda bu segmentteki bir telefon için oldukça iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Yeterli ışık koşulları altında A55 parlak ve renk canlılığı da yüksek seviyede fotoğraflar çekiyor. Bununla birlikte bazı karelerde hafif solgunluğun olduğunu söylemem gerekiyor. Bu gibi durumlarda kamerada bulunan parlak renk ayarını açık durumuna getirmeniz daha iyi olacaktır. Bu sayede renk canlılığı biraz daha artırılacaktır. Düşük ışıktaki performans da iyi seviyede. 50 megapiksel sensörde piksel birleştirme yapılarak sensöre daha fazla ışık düşürülmesinin sağlanması ve f1.8 gibi yüksek sayılabilecek bir diyafram açıklığının bulunması A55'in düşük ışıkta iyi performans sergilemesine yardımcı oluyor. Portre çekimlerde de A55 memnun edici bir performans gösteriyor. Makro çekimler söz konusu olduğunda 50 megapiksellik kamerada iyi işler çıkarıyor. Ancak süjeye daha yakın, detayların daha fazla ortada olduğu fotoğraflar çekmek istiyorsanız 2 megapiksel çözünürlüklü makro lens bu noktada ihtiyaçlarınızı daha iyi şekilde karşılayabilir. Her ne kadar daha düşük çözünürlüklü olsa da netleme konusunda bu makro kamera yakın çekimlerde iyi iş yapıyor. Önde yer alan 16 megapiksel çözünürlüklü selfie kamerada her koşulda bizi memnun edecek selfie fotoğraflar çekmeyi başardı. Düşük ışıktaki performansa baktığımızda hafif kumlanma olsa da genel olarak parlak fotoğraflar çekmek mümkün oluyor. Üstelik düşük ışıkta ekranı bir ışık kaynağı veya flash gibi kullanmak mümkün. Bu sayede daha parlak fotoğraflar çekmek mümkün oluyor. Video tarafına geldiğimizde bu telefonla saniyede 30 kare hızında 1080p Full HD video kaydı gerçekleştirebiliyor. Video çekimlerine baktığımızda el hareketlerinin hafif titreşim olarak videoya yansıdığını görüyoruz. Ne var ki bunun etkisi çok yüksek seviyede değil. Aynı zamanda ses kayıt kalitesi de iyi seviyede bulunuyor. Belki Oppo A55 fotoğraf ve video çekimleri için özel günlerinizde birincil araç olmayabilir, ancak mecbur kaldığınız durumlarda, başka bir seçenek olmadığı durumlarda bu telefonun da işini iyi şekilde yapacağını söyleyebilirim. Oppo A55 ile ilgili aktaracaklarım özet olarak bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog.com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.